Tamam, biraz garip bir giriş oldu ama öyle ki. Evet. Merhaba. Ben Kaan. Kendimi tanıtayım. Şimdi bugün ne yapıyoruz? FNAF karakterlerini sıralıyoruz. Yanında reklamlar var. Telif atmayın. Şimdi Mangle kaçıncı sırada? Mangle iyi karakterdir. C'ye koyalım. Bu rezil karakter. Evet, buna edit yapanlar olacaktır. O yüzden biliyorum. Sonra bu da berbat karakter. Oo, Freddy, Freddy. B'ye koyalım. Seni de B'ye koyalım. Chica'yı da B'ye koyalım. Sonra Foxy. Bir anda üstüme dalıyor, lakin seni A'ya koyacağım. En efsane karakterler birebir. Abicim ya. Şu reklamları kaldırın. Aman, yanlış yere girdim. Golden Freddy, seni B'ye alalım. Pipet kafa, seni C'ye alalım. Sen aşırı gıcık bir karaktersin. Springtrap direkt S. Freddy S. Sonra seni de şeye koyalım, C'ye koyalım. Seni D'ye koyalım. Gereksiz karaktersin. Seni C'ye koyalım. Seni de C'ye abi. Mangle biraz gereksiz olmuş. O yüzden D'ye koyacağım. Sonra D, bunu da D'ye koydum. Bir tık gereksiz olmuş. Da oyuna anlam kattığı için B'ye koydum. Arkadaşlar, yanındaki reklamlardan telif atmayın. Valla ben bilmiyorum. Ben kendim çıkartmak istemedim. Sonra biraz var yani. Nightmare Freddy. Aa. Sen çok gıcıksın. Sen da ondan daha da gıcıksın o yüzden. Nightmare Fox bak. Sen bana az bulaşıyorsun diye seni buraya koydum hadi. O Bonnie, Bonnie. Yapıştır direkt A'ya.
Fredbear, sen en son gece bana çok musallat olmuştur. Sana bozuldum, o yüzden B'ye koyuyorum. Ben seni hiç görmedim. Oyunu hep oynadım, seni hiç görmedim. Nadiren gelir bana. Bak sen gıcık bir şeysin. Ben de bu bal kabak kafayı görmedim. O yüzden bunları D'ye koyuyorum. Sen çok seni biliyorum ben, asıl Steam'den oynadığım oyundan hatırlıyorum. Bu çok gıcık. Üzerine fener tutunca illa şey gidiyor. Ben bunu fener tutunca gider diye biliyordum. Sen Mangle, seni hiç görmedim valla. Bu manyağa hiç de denk gelmedik. Aa, sen en gereksizsin. Seni direkt D'ye atıyorum ben. D. Chica B. Sonracıma sen gereksizsin. Bunları hep C salladım. Bu D kısmı uzadı. Aa, hayır lan, ben bunu buraya koymak istemedim. Sonracıma sen hiçbir işe yaramıyorsun. S2'ye koyalım. Sen arada sırada bir geliyorsun. Sen Ennard, seni hiç görmedim. Ennard'ı hiç görmedim valla. Son gece bir gördüm, ondan sonra başka bir şey görmedim. Sonracıma bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Gereksiz karakter çünkü. O Foxy, Foxy. B yapıştır. En korkutucu olanlardan biri de Foxy'dir. Sen ne biçim bir şeysin? Sen ne biçim bir şeysin? Sen ne biçim bir şeysin? Bu çer çöp. Bu da çer çöp. Çer çöp. Çer çöp. Çer çöp. Çer çöp. Çer çöp. Oo, aga, A'ya koyacağım ben bunu. S'ye koyacağım, A, S'ye. Sen git, sen git, sen git buraya. Sen git buraya, sen git buraya, sen git buraya. Sen git buraya. Ha, seni de C'ye koyalım. Bunu C'ye koyalım. Çünkü FNAF 6'daki, bak bu da korkutucu. Tamam. Phone Guy, sen leş gibi karaktersin. Sen ne işe yarıyorsun acaba? Oo, abim hoş geldin be ya.
Seni şeye koyacağım. Dur lan, nereye gitti o? Nereye gitti? Nereye koydum ben onu? Neyse, siz onu A'da varsayın. Ben onu A'ya koydum. Aa, D'ye koymuşum. Lan sen D'ye hak etmiyorsun aslında. A'ya hak ediyorsun. Bunu 1'e koy. Şunu 1'e koy. Bu Scott mu lan? Scott. Evet, Scott'u A'ya koy. Sen leş gibi karaktersin de. Sonra seni de B'ye koyalım. Seni de, nereye gitti lan bu? Seni C'ye koyalım. Seni de şeye koyalım. C. Evet, sıralama bu kadardı. Şimdi kaydet ve indir. Resmi indir. Evet, sıralama bu kadardı. Nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Yarın bir daha video atarım belki. Bilmiyorum. Ya arkasından yeni bir video daha atabilirim. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.